Ani ve şiddetli bir halk tepkisi, çeşitli sorunlara dayalı olarak ve iktidar değişikliği var. Libya'da biraz daha farklı oluyor. Libya'da önce bir iç savaş, daha sonrasında da bir NATO operasyonu sonucu yapılmış devrim mi değil mi tartışacağız. Bir olay görmekteyiz. Libya'yı kırk iki senedir yöneten e, Albay Muammer Kaddafi, hepiniz biliyorsunuz. İşte İslam'la sosyalizmi bütünleştirmeye çalışan o dönemin e, üçüncü dünyacı yaklaşımlarına e, uygun bir modeli vardı. İşte ne Sovyetlerden tam olarak yanaydı ne de Amerika'nın kapitalist yollarını benimsiyordu. Kendi biraz bizim e, belki altmış sekiz kuşağında etkileyen o üçüncü dünyacı, bağımsızlıkçı, o bağlantısızlar hareketini, o Mısır'ı, Yugoslavya'yı katabileceğimiz Çin'i e, bir yaklaşım olduğunu görüyoruz Kaddafi'de. Ama kırk iki yıldır ülkeyi demir yumrukla yönetmiş. Tabii ki e, pek çok hoş olmayan şeyler de yapmış ama belki devlet adına bazı altyapısal hamleler de yapmış bir lider. Muammer Kaddafi yanlısı paralı askerler ve güvenlik görevlileriyle devrimciler arasında, isyancılar arasında diyelim yaşanan güvenlik mücadelesi ve burada NATO, özellikle Fransa'nın başını çektiği, Fransa'da NATO'nun askeri kanadına iki bin dokuz yılında yeniden dönmüştür. Daha öncesinde askeri kanattan çekilmişti, sadece siyasi kanattaydı. Ve NATO'ya yeniden dönen Fransa, Sarkozy'nin Cumhurbaşkanı olduğu Fransa bu operasyonda başı çekiyor ve Fransa başka ülkelerin katılımıyla Libya'da muhalif güçlerin önünü açmak için Libya devlet ordusu ve güvenlik güçleri bombalanmaya başlıyor ve sonucunda altı ay süren bir NATO bombardımanı var. Bunun sonucunda e, hepiniz biliyorsunuz Muammer Kaddafi en sonunda e, isyancıların elinde vahşice bir şekilde öldürülüyor, e, işkence yapılıyor ve Libya'da da iktidar değişmiş oluyor, iktidar düşmüş oluyor, oğulları da aynı şekilde öldürülüyor ve sonunda e, Libya'da da önümüzdeki aylarda yine seçimler yapılacak. E, bu şekilde olaylar üç ülkede şu ana kadar sonuca e, ulaşmış durumda ama bu tabii nereye gideceğini tartışacağız. Bunun dışında bizim için daha da belki bundan fazla önem arz eden Suriye'nin son birkaç aydır olayların aslında Şubat ayından başlayarak ama son üç dört aydır da artarak devam eden olayların Suriye'ye sıçradığını görüyoruz. Burada da e, yine Suriye biliyorsunuz e, heterojen nüfusu olan bir ülke. E, birçok benzer Orta Doğu ülkesi gibi. Yani Orta Doğu ülkelerine aslında baktığınız zaman siyasal yapıları çok zayıf temeller üzerinde kurulmuş. İlginç bir şekilde mesela bunu Irak'ta yaşadık. Irak'ın Irak'ta aslında tabii ki bu mezhebe dayalı e, kategorizasyon yapmak bence bir demokratik bir ülke için sağlıklı bir şey değil. Ama Orta Doğu ülkelerinde bu henüz tam kökleşti mi? İnsanlar hakikaten belki de mezhebe inanca göre gruplaştığı, organize oldukları için bu istatistikleri siyaset bilimcileri olarak biz önemsiyoruz. Ve Irak'ta baktığınızda Saddam döneminde Mısır'ın işte yüzde pardon Irak'ın yüzde otuz kırk arası bir nüfusu Sünni ise daha büyük nüfus Şiilerden oluşuyorsa Ve tabii Kürt ve Türkmen nüfus da vardır. Yönetim Sünnilerin temsilcisi durumunda olan Saddam Hüseyin'deydi. Suriye'ye bakıyoruz. yüzde on iki on beş arası bir Nusayri nüfus var. yüzde yetmiş beş çoğunluğunda bir Sünni nüfus var ama yönetim Esad ailesinde. Daha onlar aslında bütün toplumu kucaklamaya çalışsalar da daha çok o inanç grubuyla özdeşleşmiş. Ya da en azından Batı bu şekilde gösteriyor ve halkta da hakikaten bunun etkilerini görebiliyoruz. Bu şekilde güçlü olmayan, rejim anlamında güçlü olmayan, demokrasiye pek uygun olmayan yapılar var. Siz bir tabii ki azınlık iktidarına sahipseniz de bunu korumak için ancak şiddetle e, bu yapıyı ayakta tutabiliyorsunuz. Nüfus çoğunluğuna, demografik çoğunluğa dayanmadığınız zaman ve bu şekilde bir yapı olduğunu görüyoruz. Suriye'de de bugün özellikle Sünnilerin oluşturduğu e, yüz binlerce belki gösterici çeşitli gösteriler yapıyorlar. Birçok şehirde hatta devletin kontrolü kaybettiği söyleniyor. Şu ana kadar beş binin üzerinde ölü olduğu Şubat ayından itibaren iki bin on bir yılı içerisinde beş bin kişinin, beş bin sivilin hayatını kaybettiği söyleniyor. Haziran ayından itibaren Türkiye'de olaya aktif bir şekilde müdahil oldu biliyorsunuz. Aslında Şubat ayında Başbakanımız bir baraj açılışı için Suriye sınırındaydı ve orada dostane mesajlar vermişti. Ama bu Arap Baharı dalgası Tunus ve Mısır'dan sonra Suriye'ye geldi ve bir anda Türkiye biliyorsunuz aynı aynı kararsızlığı Başbakan Libya'da da yaşamıştı. Önce bir yaptığı açıklamada demişti ki NATO'nun ne işi var Libya'da demişti. İki gün sonra bunu değiştirmek durumunda kalmıştı. Arap Baharı öyle büyük bir dalga ki e, Türk dış politikasında ciddi şekilde komşularla sıfır sorun politikasını ciddi şekilde revize etmeyi gerektirdi ve e, bugün komşularla sıfır sorun politikası gereği şu iki bin on bir Şubat'a kadar çok iyi geçinmeye çalıştığımız, ortak bakanlar kurulu toplantıları yaptığımız, ortak bir ekonomik e, alan oluşturduğumuz Suriye ile şu an ciddi e, muhalefet yapıyoruz Suriye'ye ve e, Suriye'nin e, Hür Suriye Ordusu adı verilen muhalif bir ordu, yani devlet ordusuna alternatif bir ordu Türkiye'de toplantılar yapıyor. Yine bir iktidar e, Suriye Ulusal Meclisi adıyla bir meclis Türkiye sınırları içerisinde toplanıyor. Ve önümüzdeki aylarda göreceksiniz bu Arap Baharı olayları Suriye'yi daha fazla karıştıracak ama bu neticeye ulaşır mı, ulaşmaz mı onu bilmiyoruz. Ve tabii ki İran'da, Yemen'de, hatta kısmen Suudi Arabistan'da birçok başka Orta Doğu ülkesinde buna benzer olaylar, halk ayaklanmaları olduğunu görüyoruz. Yani bu Tunus'ta Muhammed Bouazizi adlı bir gencin geçim sıkıntıları ve devletin kendisine uyguladığı şiddete e, tepki olarak kendini yakması ve sonrası başlayan olaylar sadece Tunus'la sınırlı kalmıyor ve bütün Orta Doğu coğrafyasına, Arap coğrafyasına yayılıyor. Böyle bir olaydan bahsediyoruz ve iki bin on iki iki bin on üç yılı içerisinde de bunların devam edeceği birçok başka ülkeyi, Suriye, İran başta olmak üzere başka ülkelere sıçrayacağı iddia ediliyor bazı gözlemcilerce. Burada tabii aklımıza iki soru geliyor, yani iki temel yaklaşım geliyor. Bunu Türk kamuoyunda da görmek mümkün. Birincisi biraz daha anti-emperyalist yaklaşım. Yani Kaba bir şekilde ifade edersek bunları Amerika yapıyor yaklaşımı. Ki haklılık payı da bulunabilir. Yani neden iki bin on bire kadar Orta Doğu'da isyanlar yoktu? iki bin on bir yılında bir anda Araplar isyan etmeye başlıyor. Önceden isyan etmezken. Bu belli bir birikimin sonucu mu? İşte televizyon dizileri, internet özgürlüğü görmek, başka ülkelerde seçimleri görmek, artık internetten takip etmek, Türk dizilerini izlemek, e, uçak uçakla seyahatin artık kolaylaşması, belki uçak biletlerinin düşmesi, artık dünyayı daha iyi tanıyor olmak, bunlar mı? Yoksa hakikaten burada bir plan proje mi var? Birinci yaklaşımı buna daha kuşkucu, komplo teorisi yaklaşan bir yaklaşım var. Türk medyasında bunu görebilirsiniz. Birçok değerli aydınımız ya da yazarımız bu şekilde mesela olaya yaklaşıyor. Diyorlar ki bu bir projedir. Aslında Türkiye'yi de, yani dünyayı doğru okumak adına Türkiye'de yaşanan değişimi de aklımızda tutalım. iki bin ikiye kadar gelen bir e, laiklik anlayışı ve e, belli bir şekilde olan bir Türkiye Cumhuriyeti var ama daha sonra yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra iktidara doğru yürüyen bir daha İslami söylemleri ve politikaları olan bir parti var. Ve bu partinin yaşadığı on yıllık bir deneyim ve daha sonrasında Orta Doğu'da da bu partiyi kendisi örnek aldığını söyleyen bazı e, rejimler kuruluyor. Yeni rejimler kuruluyor. E, birinci yaklaşım bu. İkinci yaklaşımda ise daha bunu e, halkla, devrimlerin daha özü şeklinde bunu halk hareketlerine ve çeşitli devrimlerin nedenlerine birazdan bakacağız. Sosyal olgularla açıklamaya çalışan bir yaklaşım var. Burada devrim üzerine özellikle çok çalışmalar yapmış İngiliz tarihçi Crane Brinton vardır. Ee, Rus devrimini, Bolşevik devrimini, Fransız devrimini, Amerikan devrimini incelemiştir ve devrimlerin ortak noktalarını kitabında, Devrimlerin Anatomisi kitabında incelemek istemiştir. Onun mesela temel tespitleri nedir? Devrimler öncesi hakikaten e, sosyoekonomik durum kötüdür. Sınıflar arası ekonomik açıdan uçurumlar vardır. Siyasal olarak yolsuzluğun çok olduğu, güven vermeyen, halkın tepkisini çeken ve e, popüler olmayan diyeyim liderler vardır. Mesela Fransız devrimi öncesi biliriz halk arasında sloganlaşan Marie Antoinette'in söylediği ekmek bulamazsa pasta yesinler sözü vardır. Bu şekilde halkın kötü gördüğü, şeytanlaştırdığı bir yönetim zaten sınıfsal olarak, ekonomik zorluklar olarak belli bir noktaya varılmış ve tabii ki bu devrimleri işte Emile Zola'nın Nana romanında anlattığı gibi devrimleri tetikleyen çok sembolik bir olay. Orada da işte e, pazarda meyve alan bir yaşlı kadına e, polisin uyguladığı şiddet mesela romanda o etkili olabiliyordu. Tunus'ta da Muhammed Bouazizi adlı bir gence uygulanan şiddet gibi bir olay tetikledi ve bunun sonucunda devrim oldu gibi bir yaklaşım var. Yani bu iki yaklaşımı gerek Türkiye'de yapılan analizlerde e, gerek dünyada yapılan analizlerde görebilirsiniz.